Daha büyük anne olacak. <laughs> Nasıl babaanne olacağım onu gösterecek bana.
Timur Bey, halanız birinci dereceden şüpheli gözüküyor.
Delireceğim. Gerçekten delireceğim. Ya hala cinayet işlemiş olamaz ya.
Bahar dizisinin yeni bölümünde heyecan dorukta. Bahar'ın annesi Gülçiçek'in hastanede kalbinin durması herkesin yüreğini ağza getirmişti. Bahar'ın "Ben onsuz yaşayamam" çığlığı hastanede yankılanırken doktorlar zamanla yarışıyor. Peki Gülçiçek hayata dönebilecek mi? Bu sırada Rengin, Timur ve Efsun'un ses kayıtlarını dinledikten sonra büyük bir kararın eşiğine gelir. Artık elinde bir koz vardır ve bunu en acımasız şekilde kullanmaya kararlıdır. Bahar ve Timur'un birbirine destek olduğunu, hatta sarıldıklarını gören Rengin'in gözlerindeki öfke her şeyi anlatmaktadır. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Bahar bu fırtınanın ortasında ne yapacak? Tam tüm bu olayların etkisi sürerken Timur'un halası hastaneye geliyor ve ortalık iyice karışıyor. Herkes onun geçmişinden gelen sırları konuşurken beklenmedik bir gelişme yaşanıyor. Hastanede işlenen bir cinayet onu şüpheli konumuna düşürüyor. Bir anda gözler Timur'un halasına çevrilirken geçmişin karanlık sırları bir bir açığa çıkmaya başlıyor. Peki, gerçek suçlu kim ve bu cinayet Bahar ve Timur'u nasıl etkileyecek? Öte yandan Timur'un Bahar'a yardım etmesi ikili arasındaki eski defterleri açacak mı? Bahar, Timur'un gerçek yüzünü görebilecek mi? Yoksa geçmişin izleri onu affetmeye mi zorlayacak? Yeni bölüm büyük hesaplaşmalara ve şaşırtıcı gelişmelere sahne olacak. Rengin'in elindeki sırlarla ne yapacağı, Gülçiçek'in hayatta kalıp kalamayacağı ve hastanedeki büyük krizin nasıl çözüleceği merak konusu. Yeni bölümde hep birlikte göreceğiz. Bunun gibi dizi analizleri, fragmanları için kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı lütfen unutmayın.